Elazığ Belediyesi Kültür Müdürlüğü tarafından müziğe ilgi duyan çocuklar için hayata geçirilen Elazığ Belediyesi Konservatuvarı Çocuk ve Gençlik Korosu çalışmalarına devam ediyor. Koro şefi Tuna Bozkurt yönetiminde çalışmalarına devam eden Çocuk ve Gençlik Korosu'nun bünyesinde Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, Kürsübaşı ve Halk Oyunları bölümleri yer alıyor.
Elazığ Belediyesi Kültür Müdürlüğü tarafından müziğe ilgi duyan çocuklar için hayata geçirilen Elazığ Belediye Konservatuvarı Çocuk ve Gençlik Korosu çalışmalarına devam ediyor. Düzenlenen koro çalışmalarında on yirmi beş yaş arası çocuk ve genç bireylerin dinleme yeteneğinin geliştirilmesi, çocukların dinledikleri sesler yoluyla algı yeteneklerinin geliştirilmesi, müziği çeşitli yollarla anlatabilmesi, yaratıcılık duygusunu geliştirebilmesi ve teknik anlamda kendisini eğitebilmesini amaçlayan dersler ücretsiz olarak veriliyor. Koro şefi Tuna Bozkurt yönetiminde çalışmalarına devam eden Çocuk ve Gençlik Korosu'nun bünyesinde Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, Kürsübaşı ve Halk Oyunları bölümleri yer alıyor.
Bir, iki, üç, dört.
otuz kişilik kadrosuyla çalışmalarına devam eden gençlere ses, şan, enstrüman, nota ve halk oyunları eğitimleri her hafta pazar günü Elazığ Belediyesi Doğukent Kaya Karakaya Hizmet Binası'nda veriliyor. Ayrıca koroya katılım sağlamak isteyen genç yetenekler herhangi bir süre kısıtlaması olmaksızın başvuruda bulunabilecekler.
Eski libas gibi aşığın gönlü söküldükten sonra dikilmez mi?
Elazığ Belediyesi Konservatuvarı Çocuk ve Gençlik Korosu bünyesinde çalışmalara devam eden eğitmen, hocalar ve öğrenciler kendilerine sağlanan bu imkandan dolayı çok mutlu olduklarını belirterek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ettiler.
Belediyemizin oluşturduğu Gençlik Korosu bir yıldır hizmet vermekte. Devam ediyoruz öğrencilerimizle birlikte. E, tekrardan e, bu desteği bizlere ve öğrencilerimize bu desteği sağladığı için Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ediyoruz.
Neredeyse bir yıldır eğitimlerimize devam etmekteyiz. Bize ücretsiz olarak bu imkanı sundukları için önce Şahin Şerifoğulları'na, sonra Tuna Hocam ve eğitmen öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Başta Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları önderliğinde Konservatuvarımızda öğrencilerimizle birlikte Kültür Müdürlüğümüzün oluşturmuş olduğu kurslarımızda öğrencilerimizle birlikte derslerimize devam etmekteyiz. Gerek öğrencilerimiz gerekse müdürlüğümüz bünyesinde çalışan personelimiz bizlere çok yardımcı olmakta bu konularda. Hepsine öğrencilerim ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Ee, Yaklaşık bir seneye yakındır burada eğitim görüyorum. Ut dersleri ve e, şan dersleri alıyorum. Hoc- e, emeği geçen tüm hocalarıma çok teşekkür ederim.